Bugün iki renk çarpışacak. Süper havalı pembe ve mega şık siyah. Hangisi daha iyi olacak? Henüz bilmiyoruz ama bunu eğlenceli olacağına eminiz. Vay canına kızlar, burgerleriniz bir sürü insanları doyurabilir. Ben hanımefendiyim, bu yüzden çatal bıçak alacağım. Ne kadar bir taze. Bu da harika kokuyor. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Emma dikkatli ol, bu parça kafam büyüklüğünde. Haklısın. Lily, yardım eder misin? Ketçapa gerçekten ihtiyacım var. Onu arar mısın? Şimdi bulacağım. Aa, nerede acaba? Lily sosunu ararken aklıma iyi bir şaka geldi. Bu lastik kutu peyniri çok benziyor. Ne varsa koydum buraya. Emma, işte ketçap geldi, tut. Teşekkürler Lily. Sen de hamburgerini yemeye başla yoksa soğuyacak. Aa, bu ne? Hiç peynire benzemiyor. Ay, hayır burgerim. Şimdi burgerin her yöne fırlandı. Emma ve Lily şimdi neye sahip olduğunuzu öğrenelim. Ne iğrenç. Onlara bir dakika bile bakmak istemiyorum. Bunu neden bana verdiniz? Bu kadar endişelenme kızım. Bakalım bende ne var? Ay, bu da ne? İğrenç görünüyor. Ne yapabilirsin Lily? Yemeliyiz. Bende de tam burada bir kaşık var. Al ve teşekkür etme. Tamam, kaşığını bana ver. Bunu olabildiğince çabuk halledeceğim. O zavallı Lily, şu an neler hissettiğini hayal bile edemiyorum. Dayan bebeğim. Trajedi yapmayı kes. Ye.
What's the matter with you?
Kendine ne izin veriyorsun? Bilerek mi yaptın? Hayır, affet beni, bilerek yapmadım. Buna dokunmak bile istemiyorum. Aa, dur, bu çikolata mı? Evet, o kadar lezzetli ki parmaklarımı yalamaya hazırım.
Cool!
Lily böyle bir olaydan dolayı şokta. Onu çimdikleyin yoksa rüya gördüğünü sanacak. Bu gerçekten bir rüya gibi görünüyor. Bekle, gerçekten çikolata kokuyor. Evet, bu çok leziz. Artık kaşığa ihtiyacım yok. Mümkün olduğunca ağzımla tıkmak istiyorum. Ne kadar lezzetli. Ne istiyorsun Emma? Arkadaşınla paylaş. Lily kırıntıları bile vermeyi planlamıyor. Pastanın tadı sonunda onu delirtti. Şu memnun suratına bakın. Onun açgözlü olduğunu düşünmemiştim.
No!
Hayır, yemek istemiyorum. Yüz ifadesine bakılırsa Emma bundan memnun değil. Kusmak üzere. Bırak yemesine izin ver. Herkes için kurallar aynı. Bu aptal ahtapot tabaktan zor kopuyor. Ama neyse, yemem gerekecek. Ay, bunu yemeyeceğim. Hayır, ısrar etme. Ayrıca zaman tükeniyor. Ben gidiyorum. Dur, bu sevimli ahtapotları ye. Sonra gidersin. Sana hayır dedim. Beni zorlama. Lily, dikkatli ol. Ahtapotlar yüzünüze yapışabilir. Emma, bunların hepsi senin yüzünden.
<laughs> Lily çok komik görünüyorsun. Tebrikler, bu sefer şekerleriniz var. Muhtemelen çok lezzetliler. Lollipop çok küçük. Ama benimki çok büyük. Emma değişelim mi? Hayır, bu karlı bir anlaşma değil. Öyleyse büyük siyah lollipopunu ye. Ama benimkini çabucak halledeceğim. Bak birkaç ısırık ve ondan neredeyse hiçbir şey kalmadı. Gerçekten hızlı idare ediyorsun. Şimdi bakalım seninkinde ne kadar çabuk yiyeceksin. O kadar büyük ki. Onu ısıramazsın Emma. Geriye kalan tek şey yalamak. Bu süreç uzun sürecek. Bu yüzden sabırlı ol. Bekleyin, bir fikrim var. Süreci nasıl hızlandıracağımı biliyorum. Bu kelimenin her anlamında. Neden matkaba ihtiyacım var? Sadece bekleyin. Hızlı dönüş daha hızlı başa çıkmama yardım edecek. Bu garip koku da ne? Yanlış kokuyor. Emma, lollipopun çok ısındı. Yangın var. Sana yardım edeceğim. Teşekkürler. Şekerli soda daha iyi ne olabilir ki? Şimdi siz kızlar tazelemek zamanı geldi. Dokunuşu bile çok hoş geliyor. Onu dibine kadar içmek için sabırsızlanıyorum. Tek yapmam gereken kapağı açmak. Görünüşe göre bununla ilgili bir sorun var. Evet, açamıyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Dişimle deneyeceğim. İşe yaramayacak. Hiçbir şey işe yaramıyor. Yine de bekle. Şiddetli bir sarsıntı durumu düzeltebilir. Lili, emin misin? Şişen bir çeşmeye dönüştü resmen. Kaldı başka bir seçim. Dikkatli ol. Bana da sıçrıyor. Bunun neye yol açtığına bak. Bütün gazozu döktün. Çok az kaldı. En azından bir şey. Burada bir yudum var. Şimdi benim sıram Lili. Kapağın ne kadar kolay açtığına bak. Bir hareket ve hepsi bu kadar. Şimdi beni zevkle pembe soda içerken izle. Benimle dalga geçmene gerek yok. Ama eğer böyle yapmak istiyorsan sana şaka yapabilirim. Sevgili arkadaşım. Al bakalım. Lili, bu çok sinsi bir intikam. Bak Emma pembe soda içinde. Uzun süre yıkılması gerekecek. Umurumda değil. Geriye kalanları tekrar içeceğim. Ver şunu bana, o benim gazozum. Al bakalım. Sakın şişemi benden almaya kalkma. Kızlar kavga etmeyi bırakın. Öncelikle arkadaşsınız. Biz gerçekten arkadaşız. Al bakalım Emma. Aferin. Devam edin.
Pekala kızlar, neden bahsettiğimi anlıyorsunuz? Biraz şaka için iyi bir zaman. Bunlar kaktüsler. Onları nasıl yiyebiliriz ki? Bunu yapmaya çalışacağım. Ay, acıtıyor. Bu dikenli iğnelerle bir şeyler düşünmeliyiz. Sanırım bir fikrim var. Bu aptal kaktüsün kafasını tıraş edeceğim. Vay be Emma, yöntemin işe yaradı. Şimdi kaktüsün üzerinde iğne yok ve yenilebilir. Bravo. Bakalım tadı nasıl? Bu yediğim en iğrenç şey. Korkunç. Bunu yemek imkansız. Daha iyi bir fikrim var. Sadece bir pipet alıp kaktüsün tüm suyunu içebiliriz. Bu dahice Lili. Ay, midem bulanıyor. Vay be, çok fazla sakız var. Çok şanslısınız kızlar. Umarım benim için de bunlardan bir şey kalır. Eminim tadı inanılmaz. Bak, siyah sakızım var. Çok havalı görünüyor. Çok iştah açıcı bir şekilde açılıyor. Şimdi bırak ağzıma gelsin. Vay canına, çok lezzetli sakız. Şimdi balon şişirme zamanı. Her zaman çok eğlenceli. Ayrıca baloncukları patlamak çok heyecanlı. İşte böyle. Lily yine her şeyi mahvettin. Sakızımı tamamen yüzümde. Sorun değil ya, şimdi benim sıram. Buraya gel tatlı pembe sakız, ağzıma gel. Adalet yerini bulmalı. Bunu nasıl gerçekleştireceğimi iyi biliyorum. Kaygısız Lily onun ne beklediğini bile haberi yok. Fırsat varken sakızının tadını çıkar. Harika, her şey hazır. Bu dünyadaki en iyi şaka. Bu harika sakızı yemeyi duramıyorum. Sonsuz olmasını istiyorum. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Ve şimdi seni çoktan göklere götürüyor sevgilileri. Sandalyeyle birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin için challenge'ları çekmeyi çok sevdiğinizi unutmayın. Onları kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Yakında görüşürüz. Emma ve Jess kapakları açmak istiyorlar. Emma başla. Vay canına, bu süper ekşi bir sprey. Emma'nın onu sevmediği belli. Neden bu kadar şanssızım? Vay canına. Çok ekşi. Jess, şimdi sen aç. Ama Jess şanslıymış galiba. 3 tane Hubba Bubba var. Vay canına, Hubba Bubba'ya bayılırım. Ne kadar lezzetli galiba. Onu ne kadar çabuk yiyebileceğimi merak ediyorum.
O kadar hızlı olma. Ben işini biraz zorlaştırayım. Jess bu fikirden pek hoşlanmıyor. Ama bu çok daha ilginç olacak. Başla. Jess, herkese hızın ne olduğunu göster. Emma'ya o kadar ekşi ki şimdi ağlayacak resmen. Dayan, seni kurtaracağım. Vay canına Emma, sen çok asil birisin. Bir arkadaşını asla belada bırakmayacaksın. Jess, hadi biraz daha. Yaşasın, başardım. Tebrikler, aferin sana. Jill, önce ben başlıyorum, tamam mı? Evet, hadi.
Yeah.
Vay canına, Monica'nın mavi timsahı var. Ona dikkat etmelisin. Vay canına, o çok havalı. Jill, korkunç bir timsah tarafından saldırıya uğradın. Çok tatlı. Vay canına, aynı zamanda bir lollipop. Çok lezzetli. Monica, dilin tamamen mavi. Baksana. Jill, sıra sende.
Oh yeah.
Ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, düğme. Bunun ne için olduğunu merak ediyorum.
What's this?
Bilmiyorum. Basmayı dene. Vay canına, kocaman bir sakız makinesi. Jill, döndür. Sanırım makine bozuldu. Bozulmadı, sadece bozuk para gerekiyor. Bende var. Birinin çantasını temizlemesi iyi olur. İşte burada.
Yes!
Mükemmel. Şimdi onu deneyebilirim. O kadar hızlı olma. Ne? Sakızım nerede? Jill, lütfen, özür dilerim. Kazara oldu. Beni sakızsız bıraktın. Bak, paralarım var, alabilirsin. Vay canına, ne kadar çok. Şimdi çok fazla sakızımız olacak. Vay be.
Thanks.
Tadı harika.
Yeah.
Kesin öyle. Jess, kapağı aç. Vay canına, bu bir biberon. Jess, sen artık çocuk değilsin ama. O kadar lezzetli ki herkes sevecek.
Vay canına, içinde bir şey var. Ne var acaba? Pasta süsü mü? Tadı nasıl acaba? Vay canına. Biraz ekşi ama çok lezzetli. Bende ne var acaba? Iy, bu tuvalet mi? Haklısın, hiç iştah açıcı görünmüyor. Burada lollipop var. Belki de o kadar kötü değil. Süper, inanılmaz bir tat. Vay canına, iki lollipop. Bugün şanslı günündesin. Öyleyim. Bu ne? Jess, sana bunun çocuklar için olduğunu söylemiştim. Seni nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Alsana. Vay canına, Emma başardın. Monica, önce sen başla. Zevkle. Bu ne? Vay canına, bu bir sprey. Acaba tadı nasıl? Fena değil. Vay be, çok lezzetli. Monica, deneyebilir miyim? Tabii ki, al. Gerçekten çok güzel. Vay canına, bu da ne böyle? Bu bir el feneri. Çok havalı. Biraz eğlenelim. Vay canına, bu mavi noktayı yakalamak istiyorum. Düşünme bile. Yakaladım. Oh, iyi misin? Zak, sen öldün. Hepsi onların suçu. Jill, kapıyı kaldır. Acaba ne var? Vay canına, bu bir Oreo dondurması. Bu çok güzel. Keşke deneyebilseydim. Ben de istiyorum. Hepsi benim. Vay canına, Monica kararlı. Jill, bir kaşık alabilir miyim? Tamam ama sadece bir tane. Ne? Dediğin gibi bir kaşık sadece. Vay be, çok güzel. Bu hiç adil değil. Görünüşe göre Jill'ın Monica'dan nasıl intikam alacağını dair bir fikri var. Bence böyle daha çok hoşuna gidecek. Iy, iğrenç. Hak ettiğindi bu zaten. Lezzetli dondurma mahvoldu.
Kızlar kapakları açın. Önce ben açıyorum. Vay canına. Bu patlayan şeker ve tatlı şuruplu bir şırınga. Çok lezzetli. Şanslısın. Bu harika. Umarım bu da lezzetli bir şey. Vay canına. Ne güzel kristaller. Vay be, göster bana. İnanılmaz. Gerçekten parlıyorlar. Vay canına, süper. Buna bakın. Emma her şeyi karıştırmaya karar verdi. Bu iki kat daha lezzetli olmalı. Vay be, bu ateşli bir partiydi. Ne var? Tamam, parti bitti. Bende ne var acaba? Hayır, bu bayağı akrepli lollipop. Emma, Jess'i hemen kurtarmalıyız. Doktor geldi. Jess dayan, seni kurtaracağım. Vay canına, bu çok lezzetli. Jess, akrebin seni bekliyor.
Oh no.
Leziz. Müthiş resmen. Bitti galiba. Aa, bu ne? Akrep. O gerçek değil. Umarım. Önce ben başlıyorum.
It's my turn.
Vay canına, jelibon gözler. Onlara bayılıyorum. İçerisinde çok tatlı bir şurup var. Vay be, lezzetli görünüyor.
Cool!
Wow!
Oh yeah.
Jill bak, gözlerim dışarı çıktı. <laughs> İnandı. Sen çok şakacısın. Ne kadar leziz. Bir fikrim var. Jill Monica'dan intikam almaya karar verdi ve onu kandıracak. Oh hayır, benim gözüm yok. Onu sen yedin. Hayır, hayır, ne iğrenç bir şey. <laughs> Kandırdım seni. Beni çok korkuttun.
Yeah.
Awesome!
Ne kadar leziz. Jill, şimdi sıra sende. Zevkle.
Vay canına, sakızdan bir emoji var.
Yeah.
Vay be, bu harika. Tadı nasıl acaba? Vay canına. Ayrıca şurup da var içinde. Bu harika bir şey. Şişir şu balonu. Vay be, bu o kadar da kolay değil. Daha fazla sakız olmalı. Sorun değil. Iy. Üzgünüm. Ceketimi mahvettin. İğrenç.
Yeah. <laughs>
En çok hangi mavi yemeği sevdin? Yorumlarda yaz. Ayrıca en sevdiğiniz yiyeceklerle her zaman yeni meydan okumaların sizi beklediği Multi Do Food kanalımıza uğra.